Herkese merhaba, ben Sabiha. Yine yeniden muhteşem bir soruyla sizlerle birlikteyiz. Söyle Bakalım başlıyor. Gününüz ne kadar kötü geçerse geçsin, şükür olsun.
Çok şükür olsun. Çok şükür olsun.
Ama her zaman insanın yüzünü güldüren tek bir kişi vardır. Kimdir o?
Allah.
Allah değil mi? Ey büyük Allah! <laughs> Bence de hiç daha önce bu cevabı veren olmadı bilirsiniz.
Hadi. <laughs>
Vallahi ilk siz verdiniz, tebrik ederim sizi.
Çok çok şükür.
Allah insanın yanında oldu mu her zaman, her zaman işi rast gider değil mi?
Evet. İşin, evet, pek doğru.
Gününüz ne kadar kötü geçerse geçsin, her zaman yüzünüzü güldüren, aklınıza ilk gelen kişi kimdir?
Çocuklarım.
Ay, ne kadar şanslılar. Kaç tane?
2 tane.
2 tane. Allah bağışlasın. Gününüz ne kadar kötü geçerse geçsin, her zaman yüzünüzü güldüren, aklınıza ilk gelen kişi kimdir?
Bana aklıma gelmiyor. Hep neşeli olmaya çalışıyorum.
Aklınıza gelen ilk kişi.
Çocuklar.
Çocuklarınız. Ne mutlu çocuklarınıza. Gününüz ne kadar kötü geçerse geçsin, her zaman yüzünüzü güldüren, aklınıza ilk gelen kişi kimdir?
Eşim.
Çok şanslı bence. Buradan izleyecek bizi. Eminim çok sevinecektir. Gününüz ne kadar güzel geçerse geçsin, her zaman yüzünüzü güldüren, aklınıza ilk gelen kişi kimdir?
Çocuklarım ve ailem.
Çocuklarınız öyle. Şanslılar bence. Kaç tane çocuk?
5.
Allah bağışlasın.
3 tane kızım var. Üniversite okuyorlar.
Öyle mi? Çok genç durursun. <laughs> Herhalde erken yaşta.
50 yaşındayım.
Öyle mi? Ali 50 yaşındaymış.
Evet.
Hiç göstermiyor gerçekten.
Teşekkür ederim.
Gerçekten. Gününüz ne kadar kötü geçerse geçsin, her zaman yüzünüzü güldüren, aklınıza ilk gelen kişi kimdir?
İlk gelen kişi. Eşim ve çocuklarım.
Öyle mi? Ne mutlu onlara diyoruz.
Evet. İnşallah.
Kaç tane çocuk?
İki tane, bir kızım bir oğlum var.
Ellerinden öperiz buradan. Kendilerine sevgili, eşinize de sevgiler buradan.
Aynen, eşim ve çocuklarıma çok sevgilerimi iletiyorum.
Evet.
Gününüz ne kadar kötü geçerse geçsin, her zaman yüzünüzü güldüren, aklınıza ilk gelen kişi kimdir?
Tabii ki en sevdiklerim ve sevdiğim köpeğim Evam.
Eva.
Hı hı.
Kız, kız herhalde Eva.
Tabii ki bebeğim benim. O yüzden insanlar bence bu durumda en sevdiklerini düşünmesi gerekir. Ya da evcil hayvanlarını.
Bence çok şanslı bir köpek o.
Kesinlikle.
Senin gibi bir sahibine sahip olduğu için.
Aynen, ama buradan şunu da söylemek isterim. Lütfen evcil hayvanlarımıza veya sokakta olan hayvanlarımızı koruyalım. Bir tas su, yemek koyalım. Onlar gerçekten buna çok muhtaçtır. O yüzden buradan hepimize, bütün Kıbrıs halkına hayvanlar için biraz duyarlı olmayı söylüyorum.
Söyle Bakalım aracılığıyla Kuzey Kıbrıs TV'den canlı yayında bunları duyuruyoruz.
Lütfen hayvanları koruyalım, şiddete hayır.
Evet, bence de şiddete hayır. Gününüz ne kadar kötü geçerse geçsin, her zaman yüzünüzü güldüren, aklınıza ilk gelen kişi kimdir?
Annem.
Bence ekranda bunu izleyince çok sevinecektir.
Evet, bence de. Annem aklıma gelince daha mutlu oluyorum yani. Aile her şey bence.
Bence de. Özellikle zor zamanlarda, sıkışık olduğumuz durumlarda.
Aynen, kesinlikle. Bir arkadaştan daha iyi bence.
Ne mutlu size ki böyle bir anne kız ilişkiniz var.
Teşekkür ederim tekrardan.
Gününüz ne kadar kötü geçerse geçsin, her zaman yüzünüzü güldüren, aklınıza ilk gelen kişi kimdir?
Çocuklarım.
Tereddütsüz.
Evet, kesinlikle.
Kaç tane?
İki.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim.
Gününüz ne kadar kötü geçerse geçsin, her zaman yüzünüzü güldüren, aklınıza ilk gelen kişi kimdir?
Yeğenim oluyor ve aynada baktığım ben.
Yeğenim oluyor.
Evet. Bir de aynada baktığım kendim oluyor.
Siz kendiniz. Aa, güzelmiş. Güzel, <laughs> enteresan bir cevap. Sanki biraz çalışılmış gibi geldi bana önceden mi ama?
Ya işte insan kendini sevmeyince insanların da sevmesini bekleyemeyiz. O şekilde bakıyorum biraz. Evet, serbest o noktada.
O noktada. Peki öyle olsun diyelim. Gününüz ne kadar kötü geçerse geçsin, her zaman yüzünüzü güldüren, aklınıza ilk gelen kişi kimdir?
Sevgilim.
Sevgiliniz?
Tabii benim. Kim gelecek başka aklıma? Sevgilim yeterli be.
Ne kadar şanslı biri.
Evet.
Değil.
Doğrudur.
Haberi var mı acaba?
Bu muhakkak vardır.
Ekranda olacak şimdi.
Şimdi seyredecek bizi.
Gününüz ne kadar kötü geçerse geçsin, her zaman yüzünüzü güldüren, aklınıza ilk gelen kişi kimdir?
Karım.
Aa, ne kadar şanslıymış. <laughs> Televizyonda izlerken eminim çok mutlu olacaktır bence bu cevaptan, değil mi?
Hiç düşünmeden cevapladım.
<laughs> Hiç düşünmeden tek cevap. Gününüz ne kadar kötü geçerse geçsin, her zaman yüzünüzü güldüren, aklınıza ilk gelen kişi kimdir?
Hiç düşünmedim. Çocuklarım herhalde.
Çocuklar. Kaç tane?
İki.
İki tane. Allah bağışlasın.
On
Peki sizin?
Benim kedilerim.
Kedileriniz. Kaç tane diye sorsam kedilerim derken?
Çok.
Cidden?
Çok, evet. Yani sokak kedisi hepsi.
Gelecek bölüm Söyle Bakalım da farklı bir soruyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.